Evet. Şimdi yeni şeyler söylemek lazım. Nasıl o? Mümkün mü? Veya nasıl mümkün? Söylenmedik söz var mı? Söylenecek ne kadar söz varsa söylenmiş.
Sevgi baht olmuş ezelden bize, sevgi baht olmuş ezelden bize. Sizde bir türlü, bizde bir türlü.
Her gün bir yere göçmek ne iyi. Her gün bir yere konmak ne güzel. Bulanmadan, donmadan akmak ne hoş. Dünle beraber gitti cancağızım. Ne kadar söz varsa düne ait. Şimdi yeni şeyler, şimdi yeni şeyler, şimdi yeni şeyler söylemek lazım. Evet. Şimdi yeni şeyler söylemek lazım. Nasıl o? Mümkün mü? Veya nasıl mümkün? Söylenmedik söz var mı? Söylenecek ne kadar söz varsa söylenmiş. Sayfelerden başlanmış, kitaplarla devam etmiş. Kitaplar bozulmuş, yenisi yazılmış. Ve en sonunda bir kitap gelmiş. Ve içinde bir ayet diyor ki, bunu indiren biziz ve kıyamete kadar korumak da bize aittir. Evet. Fakat zaman mahluk için vardır malum. Ve ne kadar bir zamandan beri yaşadığımız yine Allah'ça malum. Her dönemde bu değişiyor. üç bin sene dediler, beş bin sene dediler, on bin sene dediler. Şimdi çok daha değiştiriyorlar. Evet.
Kendini yeniliyor. Bilim kendini yeniliyor. Bilim eksikliğinin farkına varıyor. Ama bir gerçek var ki Allah'ın ilminde hiçbir şekilde yanılma olmaz. Gelelim Hazreti Mevlana'ya ait olan okuduğum o minicik müzik eşliğindeki sözlere. Her gün bir yere konmak ne güzel. Evet, madem ki her an bir şan almaktadır varlık alemi, bizim her an bir yere konmamız, bir yerin farkındalığına, bir şeyin farkındalığına ermemiz şarttır. Yoksa geride kalırız. Yoksa kaybedenlerden oluruz. Her gün bir yere konmak ne hoş, ne güzel. Evet. Bulanmadan, donmadan akmak ne hoş. Yani şartların bizi bulandırmadan, yani sistemin dışında kalmadan, olması gerekeni olduğu gibi algılayarak devam etmek ve donup kalmadan, yani orada evet burası son duraktır gibilerinden bir yanılgıya düşmeden akmak ne hoş. Devamlılık, süreklilik. Dünle beraber gitti cancağızım. Düne ait ne varsa. Evet, söylenen söylendi. Gözlenen gözlendi. Dinlenen dinlendi. Değerlendirilenler değerlendirildi. İlimler ortaya çıktı. Bilim çalıştı. Evet, dündeydi o. Bugün aynısını tekrar etmek değil. Aynı özden, aynı dinamizmden yeni bulgularla, yeni akışlarla, yeni konuşlarla devam etmek. Yine Niyazi Mısri, yani bu deryanın büyük dalgıçlarından biri, diyor ki erişince zatına özle onu diyor. Yani durmak yok. Tatmin olmak yok. Bu ne demek? Gidecek yolun bitmesi demek. Bu ne demek? Ben sonsuzum, evvelim ve ahirim yok, evvel ve ahir benim diyen Allah Zülcelal'i kısıtlamak demek. Mümkün mü? Haşa.
O zaman her şeyinde, her oluşta yeni sözler söylemek mümkündür. Nereye kadar? Sonsuza kadar.
Bulanmadan.
Hoşça kalın.
Sevgi baht olmuş ezelden bize, sevgi baht olmuş ezelden bize. Sizde bir türlü, bizde bir türlü. Ah.